Evet. Bakalım burada kimler var? Kızlar buraya böyle serpilmişler. <laughs> Biri uyumuş ya da uyuma numarası yapıyor bence. <laughs> Merhaba Sinem, ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Sinem ve evi çok güzelmiş.
Bakın.
Çok tatlı. Barbie'leri dizilmiş oraya. Emine Su, sen ne yapıyorsun? Merhaba.
Da ben <clears throat> ka- kızımın karnı ağrımıştı.
Hı?
Ona yardım ediyorum.
Sizin doktor setiniz var, yoksa doktor musunuz?
Evet doktorum.
Hmm, Sinem Hanım, sizin mesleğiniz nedir?
Öğretmen.
Öyle mi? Çok güzel. Ay komşu, tık tık tık, evde misiniz? Ay rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Evdeyim, biraz uyuyakalmışım. Hadi Mia uyan bakalım.
<laughs> Burası da Melek Hanım'ın evi.
Hadi azıcık daha uyuyabilirsin.
Çok güzelmiş.
Şöyle makyaj odam var, çocuğumun oyun odaları var. Tüm evler gibi benim evim de aynı.
Çok tatlıymış. O zaman ben sizi bırakıyorum, oyununuzu oynayın bakalım.
<clears throat> Hemen Bluetooth'a bağlayayım bakalım.
Evet, ara. Anne kalma. Tamam doktor. Sessiz ses.
Hadi kahve yapayım.
Ay telefon oynuyor var ya.
Niye acıktıysan yemek yapabilirim.
Alo? Doktor musunuz? Evet benim kanka, ne oldu?
Kızımın karnı ağrıdı. Şöyle koyayım.
Tamam geliyorum.
Her şeyi düzenli yapmak önemlidir.
Hemen geliyor.
Anne, bugün
Bakıcı sana emanet kızım. Komşuya gidip geliyorum.
anne bugün denize gidip beni banyo yap.
Tık tık. Ne? Ben geldim.
Anne beni banyo yaptırırmışım.
Karnı çok ağrıyor.
Bugün ördeklerimle oynamak istiyorum. Kızım seni bugün banyo yaptırmam ama havu, bugün banyoda su doldurup küvette oynayabilirsin.
Evet şöyle e,
Yaşasın anne, seni çok seviyorum.
alalım. Bakalım.
Evet, bunları alalım. Bir, iki, üç. Anne, üç yavru.
Kalp atışım biraz hızlı ama normal her şey.
Hadi gel bakalım.
Şimdi e, iğne yapacağım.
Hadi bakalım suda oyna sen. Hop, hop.
Kızımızın elini tutun, korkmasın.
Tamam mı sen?
Tamam, kompres olacağım.
Anne ben çok üşüdüm. Bana su getirir misin? Tamam getireyim kızım.
Tutun burayı böyle hanımefendi.
Teşekkür ederim anne.
Kulağında bir sorun var mı? Kulağında bakalım isterseniz.
Önce kulağım. Evet, kulağında çok fazla sorun yok aslında. Şimdi ağzını aç. Hiçbir problemin yok.
Ha.
Tamam. Ee, birkaç güne düze, düzelir.
iPhone kankamı ara.
Çok iyi.
Alo canım, ne yapıyorsun?
İyi, e, şey, komşuya geldim. Kızımın karnı ağrıyormuş.
Tam komşuya da söyle, beraber bana kahve içmeye gelin.
Tamam, geliriz, söyleyeyim.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Nerede? Ya şey ya, bizim komşu kahveye davet ediyor. Gidelim mi?
Hadi gel bakalım.
Gidelim.
İyi mi? Hadi oyuncaklarını buraya koyalım.
Evet, çok iyi, normal sana.
Fazla oynamak bazen zararlı olabilir. Hasta olmayı biliyorsun zaten. Gel bakalım yerine gel bakalım.
Daha çocuklar uyanmadı. Hadi gidelim. Hadi sen gidelim.
Alo bebeğim, ne yapıyorsun? İyiyim. Gelirken iki tane ekmek alsana.
Gidelim.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Tık tık.
Hoş geldiniz. Gelin şöyle. Ben şöyle kahveleri getireyim.
Ay kız, şimdiden hazırladın mı sen?
Hazırladım. Biliyorum zaten nasıl içeceğinizi.
Çocuk ne yapıyor?
Çocuk ne yapsın? Her zamanki gibi ödevlerini yapıyor. Şöyle canım vereyim. Şöyle vereyim. Şöyle.
Zahmet et.
Yok kız, ne zahmeti, vatandaşlık görevimiz.
Senin kızın ne yapıyor?
Benim mi? Benim ders çalışıyor, ödev yapıyor. Her günkü gibi yani. Bazen de parka gidiyor.
Kızlar, iki dakika müsa müsaadenizi alayım. Şey, müdürüm arıyor.
Alıyor. Ay dur, benimki arıyor.
Alo? Ne?
Alo bebeğim, ne oldu?
Gerçek mi bu?
Gerçek mi? Tamam hadi görüşürüz. Hmm, kız senin oğlan mı?
Nasıl geleceğim ama ya?
Kız senin kız ne yapıyor?
Komşuya söz verdim. Şu an ondayım.
İşte kan ağrıyor bugün, sen söyle.
Ameliyat mı? Çok mu ağır durumu? Tamam, söyleyeyim ben. Değil mi? Ya çok özür dilerim ama ameliyat varmış, benim gitmem lazım.
Kız ne, ne ameliyatı? Ameliyat bizden daha önemli. Bir daha gelirsin.
Tamam, görüşürüz.
Kız sen şöyle geç de ben oraya geçeyim.
Şimdi hemen hazırlanayım.
E senin iş nasıl devam ediyor?
İyi işte, öğretmenim. Şimdi ameliyata gideyim.
Biliyorsun. Hmm, karnı ağrıyordu senin kızın. Hasta lan. Benimki de hasta oldu.
Merhaba, hoş geldiniz.
Artık dışarı çıkamıyoruz.
Hemen alıyorum. Çok özür dilerim, geç kaldım.
Şimdi hemen
Gel bir yürüyüşe çıkalım ya. Bitti. Tamam.
kesildi.
Bir yürüyüşe çıkalım gel. Kız bizim akşama yem akşam sen hani senin evde anneannen, annesi falan vardı ya. Onlar yemek hazırlasın ama onlar sen yemek hazırla bize gel. Akşam yemeğini biz de yiyelim olur?
Evet, kurşun çok derin geçmiş.
Olur. Tamam hadi gel bir.
Bir süre yatağından, hasta yatağından kalkmaması lazım.
Gel bir yürüyüşe çıkalım. Akşam sonra size geçeriz. Oradan buraya geliriz çocuğu alır.
Şimdi dikelim.
Ay kız yürüyüşü bayağı bir yaptık. Senin kız Ece'ye gel bakalım. Efendim teyze sen mi geldin? Sen geldin. Evet ben geldim. Hadi bize gidiyoruz. Gel bakalım. Niye? Akşam yemeğini bizim evde yiyeceğiz.
Evet.
Ay kız senin ev de çok güzelmiş.
Şöyle.
Hadi gidelim.
Evet.
Hadi Ece gel bakalım sen benim, sen bende dur.
Şimdilik bu kadardı.
Ben yemek hazırlıyorum.
Ee, kurşunun ağrısı geçmemiş.
Tamam sen yemek hazırlayınca gelirsin.
Diktim orayı ben. İki aya gelin. O dikişi açacağız.
Ece gel bakalım sen de Mia ile beraber azıcık uyu.
Çok hareket etmesin, zıplamasın. Ee, zarar görebilir. Orası açılabilir her an.
Tamam. Alo kız nerede kaldın?
Ya yemekleri daha yeni koyuyorum.
Allah. Telefon mu? Tamam hadi gel sen. Onlar halleder aslında. Ben yemeği hazırladım soğuyacak.
Alo.
Alo.
Çok özür dilerim ya o gün, o gün yüzünden. Çok ağır çocuk hasta vardı. Çocuk, küçük çocuk silahla vurmuşlar.
Tövbe tövbe. Canım ne, ne ya onun canı daha önemli sanki bir, bir kahve için o kadar mı? Allah Allah.
İyi, tamam.
Tık tık tık.
Pikniğe gidelim o zaman. Tık tık tık.
Yarın gideriz.
Tamam. Geliyorum size.
Yok bizde şu anda misafir var.
Uygunsa.
Ki, dok, şey öğretmen hanım var. İstersen gel hepimiz beraber yiyelim yemeği.
Tamam, geliyorum.
Görüşürüz. Çocuğu da getir ha.
Bir tane daha şey kaldı. Onu alayım.
Ay şöyle tabağımdan yemek yiyeyim.
Tamam, yavaş.
Yavaş. Anne biz Ece ile oyun oynasak yemekten sonra. Tamam kızım gel bakalım.
Geldim.
Hoş geldiniz kızlar. Sen de şöyle Ece'yi.
Çok ağır bu doktorluk mesleği.
Çok ağır değil mi? Dur benimki arıyor, bir konuşayım. Alo canım, ne oldu? Ha, ben aramıştım seni. İki ekmek alır mısın? Teşekkürler. Hadi kızlar başlayalım.
Görüşürüz.
Kız en sevdiğim yemeği mi yaptın?
Evet.
Şöyle kaplara koyalım. Dur ben kendime büyük kap getireyim, beraber hepimiz yeriz. Bekle bekle. Bu, bu, bu senin.
Kızım hadi sen de arkadaşların yanına git.
Hayır, arkadaşları da burada. Hadi bakalım koyalım yemek.
Anne ben aç değilim. Can, kızım yemelisin. Kaç gündür bir şey yemiyorsun bak. Anne zor hasta, zor. Ağzından bir şey geçmiyor. Sen çorba içebiliyorum sadece.
Evet anne, ben arkadaşlarımla oyun oynayacağım, yastığımı koyayım.
E ben...
Arkadaşlar doyan gelsin. Ben şimdi, ben şimdi arkadaşımla konuşacağım.
Anne ben gidiyorum. Bak evde yiyeceksin o zaman.
Alo bebeğim, ne yapıyorsun? Gel bakalım, gel gel.
Sen de geç geç geç. Ay ben de bir rahat yemek yemedim be.
Tamam. Ay kız seninki de çok havalı.
Şundan koymak istiyorum ya ben tabağıma. Siz ne yapıyorsunuz?
İyiyim ya. Benimki de emziği bırakmıyor. Kessen bile yine emzik alıyorum. Ağlıyor böyle, susmuyor.
Hani ben öğretmenim ya.
Hı hı.
Çocuklardan başım ağrıyor.
Kız senin ameliyatlar falan nasıl geçti? Kurtuldu mu ya?
Ya birçok kişi kurtuluyor ama kurtulamayan küçük çocuklar da var. Onlar için üzülüyorum yani. Bir yandan da çok zor geçiyor.
Kızlar siz oyunuza devam edin. Ben videoyu kapatıyorum.
Bay bay arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Bay bay.
Bay bay can canlarım. Muah, muah.